Neyse. Ben alırım falan, aldım bile. Ve bu sarı turna. Heh. Kimsin lan sen? Sarı turna hem de güzel boy. Evet arkadaşlar, bir tane sarı turna aldık. Daha da güzel. Oo, iyi başladık. Şöyle yaklaşık kırk santim bir sarı turna. Güzel. Ama devam. Yine prizmi var. Oh, güzel bir balık. Çok güzel bir balık. Arkadaşlar yine güzel bir balık aldım. Bu baraküda değil bu. Oo, gel buraya gel. Nereye gidiyorsun, gel. Gel buraya. Bu tarafa gitme. Ha, gel buraya. Dibe basıyor. Gel canım buraya gel. Güzel bir tral. Ah siktir be.
Kaçırdık. Arkadaşlar kullandığım sahte Duo T M S yüz kırk Prism Ivory kırmızı kafa, ee, on dört santim, yaklaşık yirmi gram civarı. Makinem Alaris yirmi, okuma Alaris yirmi. Kamışım savagegear Salt serisi sekiz on sekiz atarla iki on uzunluğunda bir kamış. Light Spin, Ultra Light Spin diye geçiyor. İpim Shimano kairiki sıfır on. Liderim Shimano yasei sıfır otuz. Bakalım bugün güzel bir av oluyor. Bu da benim misafirim. Pis, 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 pis. Of, ne güzel bir kedisin sen lan. Oo, çok güzel maşallah. Atıyorsunuz arkadaşlar. Biraz batmasını bekliyorsunuz. Daha sonra iki jerk bekle. Tek jerk bekle. Yani bu şekilde avlanırsanız baraküda meraya girerse kesin alırsınız. Bak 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 bak. Harekete bak. Oğlum onu aldığın an gidersin bak. Ne yapıyorsun sen ya? Bak. Harekete bak ya. Tüh. Dostum o balık sahte balık. Sen onu aldığın an ağzın burnun parçalanır. Git buradan hadi bakayım. Bak şimdi balık alacağım, senin yüzünden çıkaramayacağım. Git. Hoppa. Bir tane daha aldım. Kedi git kedi. Psst. Güzel basıyor bu. Baraküda değil. Bu sefer seni yormadan çıkarmayacağım onu. Gel buraya gel. Ne lan bu? Güzel balık ha.
Harbiden iyi balık. Oo. Çok dipte bu. Geldi. Balon değilsin değil mi lan? Paket olmuş. Ne bu? Kuzu. Yo, tral. Güzel bir tral. Hayır, hayır, hayır. Sakın, sakın. Uf, çok güzel bir tral be. Of. Müthiş bir tral. Of be. Arkadaşlar, bunun şöyle bir fotoğrafını almam lazım. Yani şu prizma ile şu nedir ya? Bu nedir ya? Kedi git ya. Harika bir balık. Tam gözünden girmiş. Of, gözü çıktı. Of, bu nedir ya? Çok güzel bir balık. Şunu bir yanıma alayım da.